Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Süper Ayıcık oynuyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Siz de indirmek isterseniz Play Store'da Play Store'da Süper Ayıcık diyebilirsiniz. Unutmuşum be. Gel lan, döveceğim lan sen. Döveceğim lan sen. Ay. Uy. Nasıl yaptık? Arkadaşlar nasıl ya? Süper ayıcık. Anlayamam ki. Tam İngilizce ama kusura bakmayın. Abo. Arkadaşlar bakın buna gelince böyle oluyor. Evet arkadaşlar, bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. yetmiş abonede. İyi misin dayı? Osuruk kemiksiz kıkıdır yiyen yapacağım. Ne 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 yazıyor? Allah. Bana buradaki paraları vermediniz hani geldi. Arkadaşlar avcıya karşı oynadım. Part iki gelmek istiyorsanız altmış abone olun. Ne altmış yetmiş olun. Kaplumbağa köyü. Arkadaşlar bu bizi uçurdu ama ne oldu? Uy bir. İyiler de var, kötüler de var.
Adam ol lan, vururum sana. Hoppa fey. Ya ha. Yürü git lan. Burada bir kablo. Ha orada. Arkadaşlar ben. Arkadaşlar bunlar nasıl oyun kurucuları ya? Tam seviyeleri fazla da. Arkadaşlar normalde onlar da oyun kurucu oyun kurucularından normalde arkadaşlar P U B G Oyuncu Pro'larda her şey olur. Mesela Brawl Stars projesinde her şey var ikisinde de. Onlar da oynuyor arkadaşlar. Ah sırlar bas. Yat esmer kas sırır. Ha, hoppa! Yürü git lan. Allah Allah. Uy! Vur.
Ne?
Ben de sana vurayım. Yürü git. İyi. Bye bye.
Bye.
Tamam. Lan.
O, T V,
Bak.
iki, bu, bu, bu,
Ben. Yürü git lan. Hoppi, zıpsı.
bu,
Ah. Ah.
Arkadaşlar bakın burada. Uh. Arkadaşlar bakın arılara böyle tekme. Arkadaşlar bakın kaplumbağalara böyle. Ayıcaklara böyle. Ayıcaklara da böyle ama arılara böyle. Ulan senin ayakların, kolların, kafan niye birleşti? Hadi. Yürü git.
Adı bu adı bu
Ah!
Neredesin?
Allah. Uy.
Ben onu varsa
Şu canlar olacaktı. Hoppa. Aa!
burada burada abi
Aa! Arkadaşlar nasıl alıyor gördünüz mü? İkinci orada iki can bıraktırdı. Sonra ben tam o canı alacaktım. Arı beni öldürdü. Arkadaşlar zaten bir tane arı var. Arkadaşlar onlar bir yumruk atın. Ölüyorlar. Arkadaşlar onlar bir yumruk attığınızda tahtalı köyü boğuluyor. Adam dedi ki arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan orada? O da bomba attı. Arkadaşı niye kurtarıyorsun lan dedi.
Abi, ben abi işte bu acı
Uy. Bak. Hoppa lan. Uy. Gelin. Aa arı. Arı Allah belanı versin.
Abi işte bu yani abi bu yedi ananı bu yedi bu anı yedi bak bak
Arkadaşlar bu ay var ya çok fena. Kaplumbağa köyü diye bir şey var arkadaşlar. Yoksa orada kaplumbağalar mı?
Bir şey su. Bak bak.
Aa!
Bir şey.
Arkadaşlar gördün mü, mağarayı kar yaptı. Mağarayı kar yaptı az önce.
Bir şey
İyi.
Artık bu yedi.
Hadi hadi geç geç.
Dedi bir şey olsun.
Arkadaşlar bunun yüzünden tableti dövdüm.
Ha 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 ha.
Bak hocam benim asabımı bozmayın.
Ne?
Gel gel.
Bu.
Ha?
Doğru bu.
Ha? Hadi geç gittik. Sen beni mi yakalayacaksın?
Hatta
Eh yakalan sen beni. Arkadaşlar bakın.
oldu. Abuha.
Haydi haydi kızlar elleri göstersin. Onlar arkadan arar. Uy, iki can kaldı, tamam tamam tamam. Sorun yok sorun yok sorun yok sorun yok.
Allah bitti.
Sorun yok, tekrar uçacağım.
Abu bu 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 bu
Arkadaşlar biraz sonra şu arı kardeşe biraz dikkat etmemiz lazım. Arı kardeş. Arı kardeş yiyorsa buraya gel. Ana biri. Arkadaşlar bunlar gerizekalı mı? Abo lan ben nereye geldim? Baba tekrar geldim ben.
Ah!
O.
Abi. Abi
Neyse şuradan bir tane can alalım. Arkadaşlar o sırada ben. Ay ya götüm.
Allah.
Arkadaşlar götüme. Arkadaşlar bu dikenler ne ya lan, götüme götüme. Bay bay.